Merhaba gençler, ben Seyfi Hoca. Derslerimize devam ediyoruz. Sıradaki başlığımız Karagöz. Karagöz oyunu geleneksel Türk tiyatrosunun önemli unsurlarından bir tanesi. Bir gölge tiyatrosudur. Bir gölge oyunu olan türün baş karakterlerinden olan Karagöz cahil halk tipini, Hacivat ise aydın ya da yarı aydın tipini temsil eder. Deriden kesilen ve tasvir adı verilen bir takım biçimlerin arkadan ışıklandırılmış beyaz bir perdeye yansıtılması temeline dayanır. Osmanlı toplumunun dilini, inançlarını, siyasal sosyal olaylarına, olaylara bakışını, gelenek, görenek ve sanatını yansıtan zengin bir kaynaktır. Önceden hazırlanmış yazılı bir metni yoktur. Oyun doğaçlama esasına dayanır diyoruz. Oyun e, giriş, muhavere, fasıl ve bitiş bölümlerinden oluşur. Karagöz okumamış bir insandır. Hacivat'ın kullandığı yabancı sözcükleri anlamaz ya da anlamaz görünüp onlara yanlış anlamlar yükleyerek ortaya çeşitli nükteler, yani komik unsurlar çıkarır. Bir taraftan da Türkçe dil kuralları ile yabancı sözcükler kullanan Hacivat ile alay eder. Yani her dönem vardır böyle tipler. Öğrendiği yeni kelimeleri hemen caka satmak için insanlara karşı kullanan bir tip vardır. O kimdir? Hacivat. E bunları anlamayıp güldürü oluşturan kim var? O da Karagöz. Sevgili gençler, sadece bu tiplerle bitmiyor. Baş kahramanımız iki kişi. Kim? Karagöz ve Hacivat. Hacivat biraz daha eğitimli, Karagöz e, halktan eğitimsiz bir kişi. Hacivat kişisel çıkarlarını her zaman ön planda tutar. Az buçuk okumuşluğundan dolayı yabancı sözcüklerle konuşmayı sever. Perdeye gelen hemen herkesi tanır. Onların işlerine aracılık eder. Biraz daha akıl hocalığı yapmaya çalışır. Oyunda her meslek, yöre ve sınıftan insan rol alır. Herkes kendi şivesiyle konuşturulur. Kimdir bunlar? Zenne kadın kılığına girmiş bir erkektir. Zenne çünkü bilirsiniz Osmanlı toplumunda kadını sahneye getirmek ki tasviri bile olsa doğru değildir. Doğru kabul edilmez. Çelebi, Tuzsuz Deli Bekir, Beberuhi, e, Acem, Kayserili, Arnavut, Efe, Kastamonulu, Kayserili, Yahudi, Ermeni gibi çeşitli, Kürt gibi çeşitli Osmanlı toplum unsurlarından insanları oyunda birleştirir. Yine bir örnek var sevgili gençler. Karagöz ve Hacivat'ın e, Öyle mi derler metninden alınmış bir kısım. Hepsini okumayacağız sevgili gençler. Şimdi Karagöz oyununun nasıl ortaya çıktığını çok kısa bir şekilde anlatayım size. Bursa'da bir cami yapılma inşaatı, cami inşaatı sürer. Bu inşaat sürekli gecikir. O dönemki padişah gelir inşaata bakar. İnşaat doğru dürüst ilerlememiştir. Sonra uzaktan uzağa izler, bir bakar ki İki kişi bütün işçileri etrafına toplamış ve sürekli komiklikler yapar. Bunlardan bir tanesinin adı Hacı İvaz olduğu söylenir ki daha sonra Hacivat olarak dönüşmüştür. Diğeri de Karagöz'dür zaten. Sürekli bunlar işçilere komik fıkralar anlatırlar, birbirleriyle sataşırlar. Bir kaynaş, kaynatma söz konusu. Bunun neticesinde padişah bunları uyartır. Uyarın, işlerine dönsünler. Günler geçer, padişahın başka işleri vardır. Gider gelir, tekrar inşaat olduğu gibidir. Tekrar bu iki kişi işçileri toplamıştır. Bu defaatle böyle sürünce iddia odur ki padişah bu ikisini idam ettirir. Ardından da bu iki kişinin ölümünden dolayı bir vicdan azabı duyar. Üzülür. Ardından Şeyh Küşteri diye bir adam gelir ve padişaha bu kişilerin temsillerini, yani o tasvirlerini kartona, daha doğrusu karton yok o dönemde, deve derisine çıkarır. Ardından arkadan ışık yansıtmak suretiyle beyaz perdede oynatır. Ondan dolayı bu beyaz perdeye Küşteri Meydanı adı verilir. Küşteri Meydanı dediğimiz bir unsur var. O e, Hacivat ve Karagöz'ün arkadan yansıtıldığı beyaz perdeye Küşteri Meydanı adı verilir. Bu işin piri de Şeyh Küşteri'dir. Böylece Hacivat Karagöz'ün hangi gelenekten geldiğini de öğrenmiş olduk. Evet gençler, dersimizin burada sonuna geldik. Bir diğer derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.